Merhabalar. Ee, öncelikle katılımınız için, katılımınız için çok teşekkür ederiz. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Sekom firmasından Mustafa Şenyücel ben. Ee, Sekom firmasında Video Expert Engineer olarak e, çalışmaktayım. Bugün e, sizlere Haivision'ın internet üzerinden içerik iletim teknolojilerini anlatıyor olacağız. E, Haivision'ın Türkiye'deki broadcast alanındaki iş ortağıyız, çözüm ortağıyız. T V sekizden e, Savaş Bey de, Broadcast Teknoloji Direktörü Savaş Bey de bizlere e, bu teknolojiyi kendi alanlarında nasıl uyguladıklarını, study case'lerini paylaşıyor olacak. Öncesinde sizlere, hani çoğunuz Sekom biliyorsunuzdur ama çok kısaca bir e, Sekom'u anlatmak istiyorum. Elimden geldiğince hızlı sizi sıkmadan anlatacağım. E, Sekom bin dokuz yüz doksan iki senesinde Ankara'da kuruldu. Şu an Ankara, İstanbul, İzmir, Adana ve Kıbrıs'ta ofislerimiz var. Bu ofislerimizde Türkiye'nin tamamına saha hizmeti verebilecek yeteneğe sahibiz. Sahanın tamamına hizmet verebiliyoruz. yüz otuzdan fazla çalışanımız var. Çalışanlarımızın yüzde altmışı mühendis ve çalışanlarımızın e, yani yüzde elliden fazlası on seneden daha uzun bir e, zamanda zamandır Sekom'da çalışmakta. Sekom'un e, altında farklı yazılım ve e, siber güvenlik hizmetleri veren e, şirketleri de var. Sekom iki bin on iki senesinde Doğu ve Orta Avrupa'nın en büyük entegratörlerinden biri olan Soitron'la iş ortaklığına giderek e, gücünü arttırdı ve bu anlamdaki yetkinliklerini de arttırdı. E, bin dokuz yüz doksan iki yılından beri bilişim teknolojileri alanında e, gerçekleştirdiğimiz çalışmalarla teknoloji alanındaki her e, konuda e, uzmanlaştık, uzmanlığımızı geliştirdik. E, son yıllarda broadcast e, dünyasında oluşan e, değişiklikler de artık bizi konvansiyonel e, broadcast'in e, dışına doğru çıkarttı. Artık her e, broadcast projesinde projenin bir tarafları mutlaka I T'ye, firewall'a, switch'e, operating sisteme ve çeşitli noktalara temas ediyor. Ee, biz Sekom olarak bu noktaların tamamında uzmanlık, e, uzmanlıklara sahibiz. Bunlarla ilgili farklı yerde çalıştık ve bu zaten bildiğimiz bir işti. iki bin beş yılında da broadcast e, alanında çalışmaya başladık ve broadcast alanındaki o I T'ye kayışı, I T alanındaki tecrübelerimizle birleştirerek e, uçtan uca e, entegre çözümleri broadcast alanında e, sunmaya başladık. Video teknolojileri alanı e, Sekom'un altındaki alt kollardan biri ama dediğim gibi yani buradaki e, yetkinliğimizi I T alanında gelen yetkinliğimizle birleştirerek uçtan uca e, kesintisiz e, entegrasyonlar yapmaya başladık. Video e, ekibimizin tecrübesi on beş yılın üstünde ve konusunda uzman arkadaşlardan oluşuyor. Bugüne kadar kamuda, e, özel sektörde aklınıza gelebilecek aşağı yukarı Türkiye'deki yayıncı kuruluşların yüzde doksanında projeler gerçekleştirdik. E, D T H projeleri, I P T V, O T T projeleri, contribution projeleri gerçekleştirdik. D T H tarafında base sinyalden e, I F L banta kadar arada bütün komponentler, encoder, I R D, multiplexer, e, multiviewer, analyzer, N M S, aklınıza gelebilecek her noktada çözümlerimiz e, var. Farklı çözümleri farklı projelerde bir araya getirerek kullandık bugüne kadar. I P T V O T T'de de aynı şekilde gene uçtan uca e, çözümlerimiz oldu. Kullandık, kullanmaya devam et-, devam ediyoruz. Cloud, son yıllarda gelişen Cloud'da da hizmetler vermeye başladık. Aynı şekilde Contribution'da aklınıza gelebilecek Türkiye'de şu an gerçekleşen e, büyük contribution projelerini yapmaktayız. Saha ekibimizle e, Türkiye'nin tamamına bu e, contribution altyapılarını kurmakta ve e, servisini, desteğini e, sağlamaktayız. yedi yirmi dört e, hizmet veren help desk'imiz var. E, dolayısıyla herhangi bir iletişim sorunu yaşamadan ya da e, farklı bölgelerdeki genel tatillerden, kapanmalardan etkilenmeden Türkiye odaklı olarak bir e, yardım masası desteği verebiliyoruz. Ee, söylediğim gibi broadcast ekibimizde e, tecrübesi on beş yılın üzerinde bir e, ekip. Bugüne kadar birçok proje yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Buralarda da e, sizlerin ihtiyacı olursa e, destek olmaktan mutluluk duyuyoruz. Vakit ayırıp e, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa Sekom'la ilgili alabilirim. Eğer yoksa çok vaktinizi almadan Savaş Bey'e study case'i anlatması için sözü bırakmak istiyorum. Çok teşekkürler. Savaş Bey.
Merhabalar. Teşekkürler. Ee, Savaş Murat Alkım ben. Ee, aslında burada sadece T V sekiz değil, T V sekiz, Acun Medya ve Exxen altyapılarından sorumlu olarak e, S R T teknolojilerinin kullanışımızı her bu E, üç firma içinde örneklerle anlatmaya çalışacağım. Herhangi bir sunumum yok. E, sadece sohbet şeklinde anlatmayı düşünüyorum. E, hani sektördeki beraber çalıştığımız aynı sektördeki iş arkadaşlarımıza hitaben başımızdan geçenleri, bu S R T'yi neden seçtik, işte Haivision'ın ürünlerini neden tercih ettik, bunlarla ilgili e, pratik örnekler vererek hızlıca gitmeye çalışacağım. E, hikayemiz aşağı yukarı üç yıl kadar önce başladı. E, şirketi tanıyorsunuz. E, T V sekiz aynı zamanda e, üç tane televizyon kanalı idare etmek ve bunların yayınını sürdürmek dışında Acun Medya tarafında e, oldukça büyük prodüksiyonlara imza atıyor. E, toplamda şu an dokuz ülkeyle çalışıyoruz ve yakın zamanda ülke sayısı daha da artacak. Yaklaşık bine yakın çalışan sadece Dominik Cumhuriyeti'nde var. E, birçok ülkeye prodüksiyonları buradan yapıp dağıtıyoruz. Tabii ki dağıtım kısmında en önemli konulardan birisi e, canlı yayın bağlantılarını artık e, uydu üzerinden daha stabil, çok daha cost efektif olan I P teknolojilerini taşımak. Bu konuyla ilgili bir e, arayışımız vardı. Açıkçası piyasadaki e, bu iş için kullanılabilecek benzer teknolojileri araştırdık, çözümleri inceledik. Çok hızlı karar verdiğimiz bir şey olmadı bu açıkçası. Üzerinde düşündük, inceledik, denedik. E, Üç yıl kadar önce de S R T üzerine gitmeye karar verdik. Bunda tabii bizi etkileyen şeylerin başında e, açık kaynak kodlu oluşu vardı. Bundan dolayı da e, birçok firmanın işte şu an S R T Alliance'da iki yüz küsur artık partner firma var. E, sektörün de ağırlığının bu tarafa döneceğini tahmin ettiğim için biz de e, buradan ilerlemeye karar verdik. Kısaca iki bin on dokuz yılında ilk uğraşmaya başladığımızda neler yaptığımızdan başlayayım. Öncelikle bir e, Bodrum'dan yapılan Survivor finali e, canlı yayınını backuplamak için acaba mobil hatlar üzerinden S R T'yi kullanabilir miyiz sorusuyla başladık. İlk denememiz bu oldu açıkçası. Hani bu sadece biraz e, bu iş yapılabilir mi, yapılamaz mı bu yöntemlerin testi için yapıldı ve gerçekten etkileyici bir sonuç aldık. Ve e, ikinci deneyimimizi uluslararası bir ortamda e, yaptık. Bu da yine aynı yılın I B C fuarında Amsterdam'da oldu. E, S R T destekli ürünlerini kullandığımız e, bir, bir firmanın e, fuar boyunca Azure standında E, stabil S R T bağlantısına, canlı yayın sinyaline ihtiyacı vardı. Biz de bunu sağladık açıkçası. İlk yaptığımız e, uluslararası bağlantı da bu şekilde oldu. I B C fuarı boyunca açıkçası hani Azure standına gelenler e, arada bolca T V sekiz MasterChef canlı yayınlarını görme imkanı buldular. E, gerçekten de stabil, stabilliğiyle de kendini kanıtladığı için daha da üzerine eğilmeye başladık. Aynı yıl Erzurum e, Bağış Gecesi'ni canlı yayınını Er, e, Erciyes Üniversitesi'nden İstanbul'daki Ayazağa'daki kampüsümüze S R T ile ilettik. iki bin yirmi yılında yine bu sefer Galataport'tan yapılan e, Survivor canlı yayını finalini bu sefer bu bir yıl içerisinde e, epey bir yol kat ettiğimiz için e, kendi geliştirdiğimiz e, yazılımla yaptık. Bunlar hepsi açık kaynak kodlu şeylere dayalı. İşte libav, F F M P E G, e, S R T Development Kit, bunları kullanaraktan yaptığımız multi-platform web ara birimi olan bir e, yazılım ile e, finali uyduya yedek olarak canlı yayın boyunca ilettik. Hatta bu, bu bir yedek olarak başladı ama açıkçası e, yayının en hareketli olduğu iki reklam kuşağı arasını aslında tamamen bu sistemden vererekten biraz da e, ufak bir risk alaraktan ama hiç sorunsuz tamamlayarak böylelikle ilk büyük kullanımımızı da yaptık. H E V C ile hani çok düşük band genişliklerinde çok rahat bir şekilde e, ilettik. Her zaman da şu ana kadar yaptığımız tüm testlerde uyduya göre olan gecikmeyi e, her zaman aşabildik. Biz daha iyi sonuçlara S R T ile ulaşabildik. Tabii böyle olunca iki bin yirmi yılı içerisinde ayağı yere basan hamleler ile e, maliyetlerden tasarruf etmeye başladık. Örnek verirsem bahsettiğim gibi T V sekiz tarafında T V sekiz, T V sekiz Inter-, International ve T V sekiz buçuğun yayınlarını yapıyoruz. T V sekiz Int kanalını e, biz I P üzerinden Demirören'e iletiyoruz ve Demirören bizim için uyduya çıkıyordu. Sonradan değişti bu ama iki bin yirmi yılında bu senaryo vardı. Tabii tahmin edersiniz hani çoğu kuruluşun da yaptığı gibi biz de iki tane yedekli P iki P hat üzerinden yayınları iletiyorduk. S R T'ye güvenimiz gittikçe arttığı için yine e, hatlardan bir tanesini iptal edip sadece internetten gönderecek şekilde ayarladık. Bu bize e, kazandırdığı ilk açıkçası maliyet konusundaki avantajlardan birisi oldu. Sonra e, yine Ayazağa kampüsünde çektiğimiz ve üç yıldır Romanya'ya yayın yaptığımız e, Power of Love programını e, Kanal D Romanya'ya olan canlı bağlantılarını S R T üzerinden yapmaya başladık. Artık uydu kullanmamaya karar verdik. E, yine işte bizim kampüsümüzden Kanal D Romanya ana haber bültenine, Teo Show'a olan bağlantılar artık S R T üzerinden yapılmaya başlandı. E, sonrasında da hatta şu ana kadar da devam ediyor. Yine Demirören Media Center'dan e, binamıza Milli Piyango çekilişleri uyduya yedek olarak S R T üzerinden geliyor. E, iki bin yirmi bire gelince bu sene içerisindeki en büyük herhalde projemiz e, yedekleme konusunda oldu. Açıkçası bizim bir disaster senaryosu içerisinde kullanabileceğimiz, örneğin birçok kanal sahip olduğu e, Ankara'daki bir e, ofis gibi bir imkanımız yoktu. Bütün açıkçası e, binalarımız, kullanabileceğimiz bütün imkanlar e, İstanbul içerisinde ve yağışlardan kötü şekilde etkilenebiliyoruz. Ayazağa bölgesi biraz basık kaldığı için açıkçası e, kaçabileceğimiz çok bir yerimiz olmuyordu. Diğer birçok televizyon kanalının hani bir Ankara bürosu, haber vesaire içerikleri de olduğu için illaki oluyordu. Ama bizde öyle bir şey olmadığı için dışarıdan bir felaket durumunda geçebileceğimiz, kaçabileceğimiz bir yer arıyorduk. Bu konuda TürkSat'la beraber bir proje yaptık. Gayet de iyi oldu. En son uyduya çıkacağımız üç kanalımızı içeren M P T S paketini, Transport Stream paketini doğrudan e, S R T ile e, TürkSat'a iletmeye başladık. Bizim bu tarafta herhangi bir problem olduğu anda doğrudan TürkSat'a geçip onların çıkmasını, e, uyduya çıkmasını sağlayabiliyoruz. Hiç hani kullanıcıya gayet e, izleyicilere transparan bir şekilde yapabiliyoruz. E, P iki P hatlara para vermiyoruz. Bunun bir maliyeti olmuyor. Normal internet üzerinden e, varsayılan internet hatlarımızdan gidiyor bu. Şöyle de ekstra avantajları da oldu. M P T S paketimizin içerisindeki işte H B B T V için gerekli olan e, U R L'leri barındıran A I T tabloları vesaire de transport sistemi hiç dokunmadığımız için e, bu TürkSat'a da geçse açıkçası yayını biz de yapsak aynı şekilde devam ediyor. Her, herhangi bir kesinti olmaksızın. E, güzel bir sonuç aldık. iki bin yirmi bir yılında e, bu seferki örnek Acun Medya tarafı olacak. E, Survivor canlı yayınlarının e, büyük bir kısmını e, Dominik Cumhuriyeti ile Türkiye arasında yapılan bağlantıları e, S R T'ye çevirmeye başladık. Burada en büyük problem açıkçası e, gecikme idi. Gecikmeye hassas bir yapımız var. Canlı yayın bağlantıları iki yönlü olduğu için e, bu tarafta sıkıntılar olabiliyordu. Bir de konsey bağlantıları ucu açık işte hani o anki gelişen olaylara göre gidiyor ama uydu tarafında kapasiteyi önceden kiralamanız gerekiyor ya çok marjlı davranmanız gerekiyor. Hani e, biraz daha uzasın, biraz daha uzasın da bazen e, operatörlerin de çok kaçabilecek bir yeri olmuyor. O size o zamanı veremeyebiliyorlar. Hep böyle bir stres yaşanıyordu bu konuyla ilgili. Şimdi bunların yavaş yavaş e, S R T'ye geçmesiyle beraber biz normal public internet üzerinden istediğimiz kadar açık kalabilen kapılar yaratmış olduk açıkçası. E, Dominik Cumhuriyeti'nde birçok ülkeye prodüksiyon yaptığımız için zaten ham e, çekilen görüntülerin Türkiye'ye gönderilip montajlandığı bir altyapıya sahibiz. Bundan dolayı da yüksek band genişliğimiz zaten mevcuttu. Onu kullanaraktan e, yayınları aktarmaya başladık. Daha ilk yayında bile e, hani hem Dominik tarafı hem Türkiye tarafı gecikmenin ne kadar düşük olduğunu fark ettiler. Hemen bir şey olduğunu anladılar. Fark, fark et, e, biz bahsetmesek bile aradaki teknolojinin değişiminden. Tabii şöyle bir artısı daha oldu. Biz tek bir görüntüyü iletebilirken şu anda kullandığımız Makito X dört encoder decoder'larla açıkçası band genişliğimizi yettiği sürece daha fazla sayıda kamerayı iletebilir hale geldik. Bu yakında bizim iş yapış şeklimizde temelden değiştirecek şeylerden birisi. Çünkü aynı anda üç kamerayı, dört kamerayı veyahut da işte daha fazlasını arttıraraktan senkron şekilde bu tarafa kesintisiz ilettiğiniz takdirde artık zaten rejiyi de e, Türkiye'de yapma şansımız oluyor. Tıpkı e, bütün prodüksiyonu diğer ülkelerde çekip kurgusunu Türkiye'de yapıp sonra tekrar ilgili ülkeye geri yollayabildiğimiz gibi. E, cihaz seçiminde de biraz bahsedeyim. Teknoloji olarak tabii S R T Haivision tarafından yaratılan bir protokol. Onu seçtik ama e, kullandığımız fiziki cihazların Dominik şartlarında e, rahat çalışabilecek, sağlam, e, stabil, ısıdan çok etkilenmeyecek cihazlar olmasına baktık. Bu farklı seviyeleri var bu cihazların ama hani özellikle böyle raf çok e, çok daha yüksek standartlara göre yapılmış cihazlar seçmesek bile varsayılan Makito serileri bile bu konuda gayet e, iyi çıktı. Epey bir test yaptık bu konuyla ilgili. Bir de e, açıkçası S R T iletimiyle ilgili çok sayıda parametre olmasına rağmen e, Makito serisi cihazların kullanımı çok basit. Çok basit bir ara birimleri var. E, dolayısıyla sahadaki operatörlere vermek çok kolay oldu bizim için. E, bu sene içerisinde de artık e, elimizdeki eş zamanlı yapabileceğimiz aktarım sayısını da arttıraraktan ilerliyoruz. Şu an için elimizde beş, dört, beş adet Makito X dört var. Yani toplam yirmi kanal encode edebiliyor ve toplamda da dört tane de e, decoder'ımız var. dört tane de, yani toplamda on altı kanalda decode edebilecek kadar elimizde Makito serisi cihazımız oldu. E, tabii sürekli update olması çok güzel teknolojinin, e, işte H D R geldi yakın zamandaki özelliklerden bir tanesi. Birden çok path'ten eş zamanlı iletebilme özellikleri geldi. E, ara birimden preview özelliği geldi. Hepsi de bunların e, ya bizim istediğimiz ya da sahadaki arkadaşların şu da olsaydı iyi olurdu dediği şeylerdi. Bunların adreslenmesi de bence gayet başarılı oldu. Son bir iki şeyden daha bahsedeyim. Bir örnek daha vereceğim. Onu da aklıma <laughs> gelmişken söyleyeyim. Survivor dönemi boyunca yapılan Survivor Extra ve Survivor Panorama programları var bizim. Sürekli bunlar bizim stüdyolardan canlı yapılan programlardı. İlk defa bu sene MasterChef'le çakışmaları olduğu için şirket dışında farklı bir yerde yapmak durumunda kaldık. Açıkçası artık o kadar hani S R T iş akışının standart bir parçası olmuştu ki hani hiç uydu vesaire alternatif bile düşünmeden gayet yani kurduğumuz cihazlarla bir gün içerisinde e, yayın yapar hale geldik. Bunlar da yine bildiğim kadarıyla bir ay kadar yayınlarını bu taraftan devam ettirdiler. Karşılaştırdığımız zaman e, uyduyla birkaç artı yanını gördük. İşte maliyet tabii ki, esneklik, e, düşük gecikme bunların bilinenleri. Ama e, açıkçası birkaç kamera kaydı var mesela bizim elimizde. E, böyle yaşanan problemlerin e, daha canlı yayın aracı tarafında yaşanan problemlerin veyahut da e, bütün zinciri etkileyebilecek bazı programların, problemlerin e, açıkçası S R T tarafında daha rahat e, bypass edilebildiğini gördük. Yani aynı sorun I R D'leri dört beş saniye boyunca siyaha düşerken, e, uydudan aynı yayın akarken S R T tarafında böyle bir iki donuk kareden sonra veyahut da kare hiç donmadan sadece makro blokları görüp devam ettiğimiz oldu. E, örneğin işte Dominik e, Bükreş arası Romanya finalini dört saat aşkın bir şekilde sadece beş kare kaybıyla aktarabildik. Bu da bizi açıkçası e, her tarafta ekstra, e, ekstra ekstra e, esnek hale getirdi. Exxen'e de dokunayım. Exxen biliyorsunuz e, son UEFA tarafındaki canlı yayın maçlarını da maçlarında yayınlarını almamızla beraber e, haftada otuzdan fazla canlı yayın yapar hale geldik. Türkiye'deki yayınlanan maçlarında tabii host broadcaster biz olduğumuz için e, canlı yayın hizmeti veren firmalarla beraber bu konularda ilerliyoruz.
Hemen hepsinde S R T standart hale geldi. Çünkü işte I F B, uydu üzerinden yapılan intercom gibi şeyler artık tamamen S R T'ye döndü bizde. Aynı zamanda da tabii biliyorsunuz canlı yayın araçlarından çıkıldığı zaman her zaman geri dönüşü görmemiz gerekiyor. Platform, yani Exxen gibi bir platformda sadece yayınlandığı zaman, hiç uyduda olmadığı zaman canlı yayın aracına gecikmesiz geri dönüşü vermek bir soru işareti haline geliyor. Çünkü e, platform, C D N vesaire bütün bunlar araya girdiği için H L S protokolünün de tabii e, gecikmesinden dolayı e, hiç gecikmesiz kendi çıkışlarını görmeleri için de araçlara da e, H L S araçları da düzeltiyorum, S R T üzerinden tekrar yayını döndürüyoruz. E, minimum gecikmeyle sanki televizyon yayınını yapıyormuş gibi. E, bizim e, O T T platformumuza da aynı şekilde yayınları aktarabiliyoruz. E, aşağı yukarı aklımdakiler, söyleyebileceklerim, not aldığım şeyler bunlar. E, bu sene içerisinde aklımızda olan e, yine pratik şekilde iş yapışımıza, maliyetlerimize, esnekliğimize yansıyacak birkaç projemiz daha var. E, onları da hani ileride zaten e, başka mecralarda zaten duyma imkanı olacaktır. E, bu konuyla ilgili bir kısa makale gibi bir şey de deneyimimizle ilgili aslında kaleme aldık. Onu da daha sonra e, Medium'da e, yayınlamayı düşünüyoruz. E, ilgilenenler olursa oradan da okuyabilirler.